Ve gene mi yanlış yazıldık? Bir saniye. Şimdi sonunda iki tane N olan biri var. Bir de sonunda tek N olan biri var. Hangisi Elraen'dir? Hangisi Pqueen'dir bunların? Yani çünkü biliyorsunuz ki gerçekten, yani gerçekten zavallı annem de mesela. <laughs> Zavallı annem de mesela hep aynı hataya düşüyor. Yani ve hep bu mesela hani e, çok sevgili Tuğkan'da benim ismim de mesela nickname'im de oluyor anneme de. Okuyamıyor bizimkini. Mesela Ferit'e V T C N diyor. Ferit demiyor. Hani diyorum adı Ferit, Ferit diyebilirsin diyorum, demiyor falan. Kendi kendine. Hadi bakalım.
Bu isimleri okur musunuz?
Hangi isimler abi? B T D W T C N e, L R N P Q abi. E, bir dakika. Ben güvenmiyorum. Bir alt abi.
Oh shit, here we go again. <laughs> Hadi bakalım. Hadi bakalım. Penguen değil. Penguen bu arada, dikkatinizi çekerim. Ben bu beyefendiyi hangi videodan biliyorum peki? Bir yerden biliyorum kendisini yüzde yüz. Benim sarı motürlüm gelir mi ki peki? Ya bazıları kesinlikle okunabilir bu arada. Ya mesela bak Türkçe çünkü <laughs> yani okuyorsun. Ama işte kimileri var ki orada ah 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 biri de biz orada duruyoruz öyle.
E, jrokez Happy birthday to you. <laughs> Abi işte purple böyle okuyamıyorum ben. Purp. Turp mu diyor da purp mu diyor abi. Purp, <laughs> Lekibi, Jah, e, Jahrein, Rain abi. Bir de Unlost, bir altıda Efe Uygaç, bak bunu Türkçe yazıksın.
Jahrein'i biliyor.
Buraya kadar İngilizce mi Almanca mı artık bilmiyorum da. Kend, e, kendine müzisyen.
<laughs>
E, V T C N N, Elraen, pqueen, Jrokez, Hype, e, Purple Pixie, Jahrein, e, Rain,
Kurban olurum. Kurban olurum. Hay maşallah. Beni tanıyor. Gel benimkiler beni tanıyor. Görüyor musun? Bunlar benimkiler. Benimkiler beni tanıyor. Ama beni tanımıyor. <laughs> O yüzden. Ben birileri falan böyle tanıyınca bilince çok mutlu olurum. Böyle saçma sapan.
Unlost, Efe Uygaç, Kendine Müzisyen, Anna Deniz, Ataberk Doğan, Mehmet Emre Yıldız, Vural Üzüm, Neo Toprak, Sarı Mikrofon.
Favoriniz hangisi?
Pqueen ve Elraen. Çünkü Pelin ablanın gülüşü bana çok doğal geliyor ve o güldükçe benim de gülesim geliyor.
Aa! Ya duygulandım. <laughs> Lan.
Ya öpüyorum seni çok. İnşallah bir gün yan yana denk geliriz. Sağ olasın. Vallahi duygulandım. İnşallah bir gün yan yana geliriz.
Nasıl gülüyor?
Ben şimdi ka- şey yapmayayım. <laughs> Aynen aynen.
Arkada birisi... Tövbe tövbe.
Hello. Ben çıkmayı bilmiyorum çok.
Ee, ordular ileri. Kara göründü.
Sporcunun çevik, zeki ve de
V T G.
Allah o çocuğu kahretmesin ya. Allah o çocuğu gerçekten <laughs> kahretmesin. Ordular ileri. <laughs> Kara göründü. Ya orada Atatürk'ün bir sözünü söyler misiniz diyor. O da sağ olsun bunu söylüyor.
İleri. Kara göründü.
Sporcunun çevik, zeki ve de
V T G N L R N P Q Win G.
Kurban olurum. Kurban olurum. Yanlış okusun. Ne olacak ki, canı sağ olsun.
jrokez, Hipe, Purple Bixi, Jahrein, Rain, Unlost, Efe Uygaç, Kendine Müzisyen, Anna Deniz, Ataberk Doğan, Muhammed Emre, Muhammed <laughs>
M varsa zaten ya Mehmet ya Muhammed.
Hem yatakta söylenen bir söz.
Ee, yol fazla mı dar?
Hem trafikte hem de yatakta.
Yol fazla mı dar? Ya yol kanka, ben daha commercial şeyler istiyorum ya.
Vural Üzüm, Neo Toprak, Sarı Mikrofon.
Neden Muhammed dediniz?
Aklıma eşim geldi. O da Muhammed Emre, o yüzden. Benim çantayla beraber <laughs> taşıyan.
Allah mutlu etsin.
V T C, Elra, Elraen, pqueen, jrokez, Kaipi, Purple Bixi, Jahrein, Rani, Unlost, Efe Uygaç, Kendine Müzisyen, Anna Deniz, Ataberk Doğan,
Beni doğru okudu. Kız tanıyor olmasın. Beni doğru okudu lan. Ben kendi kendime gelin güvey oluyorum.
Emre Yıldız, Vural Üzüm, Neo Toprak, Sarı Mikrofon.
En favorisi hangisi?
Queen, Kraliçe.
Takip ediyor musun?
Yo.
<laughs> Ben de patlamalı güleceğim, tuttum kendimi. Oy, düşman götüne nasıl göt oldum? Nasıl göt oldum? Ha, iki saniye içinde çat nasıl göt etti ama beni kral. Kral nasıl göt etti be? İnanılmaz ya. <laughs> He, bok gibi kaldım bir anlık. <laughs> Şak diye göt etti ya beni, müthiş.
Kraliçe.
Takip ediyor musun?
Yeah. <laughs> Muazzam bir insan.
Vıtıcın, Elraen, pqueen, jrokez, Hype, Purple Bixi, Jahrein.
jrokez. Burada biliyorsunuz ki hani jrokez, Jirox. Jirox. Mesela Kemal Jirox. Jirox demiyor.
R N, unlost, Efe Uygaç, kendine müzisyen, Anna Deniz, Ataberk Doğan, M. Emre Yıldız, Vural Üzüm, Neo Toprak, Sarı Mikrofon.
Saçları ne kadar güzel.
En favorisi hangisi?
Vıtıcın.
Senin en favori?
Ee, benim favori şu anlık Elraen. Elraen.
Neden?
Yani çünkü yayınları çok eğlenceli oluyor ve yani hoşuma gidiyor yayınlarını izlemek. Oyun oynamasa da sadece sohbet yapsa bile hoşuma gidiyor.
Üniversite döneminde başlayacak. Çok net söyleyeyim. Yani karalara bağlamayın. Yok ben ortaokulda kız bulamadım. Çevrenizdeki iki tane artist yakışıklı piçin gazına gelmeyin.
Hadi bu sarı mikrofon ne diyor arkadaşım? Önce bir öğrenelim nedir? E ama yabancı dili olan daha güzel okur. Watson diyor, Elraen diyor, <laughs> Pokoruen diyor, John.
<laughs> Olsun abi, yeni ismimiz hayırlı olsun. Hayırlı olsun, yeni adımız hayırlı olsun. <laughs> Pakoran yeni ismimiz vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Çok tatlılar ya. Gerçekten çok ilk çıkan, mesela ilk çıkan arkadaş da aşırı şekerdi bu arada. <laughs> Okuyamaz ki insan. Çünkü şöyle düşün yani, böyle ya bir şey, bir anlam da ifade etmiyor bizim nicklerimiz, anladın mı? Mesela benim nickimin işte İngilizce'de bir karşılığı da yok yani. Hani Queen'i hadi İngilizce olarak falan okudun ettin. Ulan başına P gelmiş, bilmediğin bir şey olmasın falan olursun yani. Bu arada çok sevgili sarı mikrofon, adım doğru yazılmış. Çok teşekkür ediyorum. Öpüyorum hatta buradan. <laughs> Pakoren. Pakuren. Pokemon gibi. Gerçekten ciddi ciddi bir Pokemon gibi. <gasps> Bir dakika. Bir saniye. Bir saniye durun. Durun.
Öğrenelim nedir? E ama yabancı dili olan daha güzel okur.
Durun.
Watson diyor, Elraen diyor, <laughs> Pokoruen diyor,
Abi Pokimane ajanı. Demek buraya kadar geldiniz ha?
Demek Hatay'a kadar o kadar zoruna gitti ki, o kadar zoruna gitti ki ta Hatay'daki amcamın beynini yıkadın ha. Yo ama yok, ama yok. Bir Logitech C dokuz yüz yirmiye, bir Kütahyalı yayıncıya yenileceksin. <laughs> Yenileceksin. Bir gıdıya, bir kendi kendine gülmeye yenileceksiniz. Çünkü siz pelinyonlarla gobit ekmeklere dokundunuz. Hadi bakalım.
Jorkens diyor bunu.
Çok tatlı oldu.
Bru, e, Prur Black Sin, Jahrein, Ryan Lonston, kendine müzisyen Anna Deniz diyor.
Prolbin.
Ataberk Doğan, M. Emre Yıldız, Vural, Üzüm falan filan.
Şuradan başlayacağım. Ee, Elrafen, pqueen, jrokez, Hip, Purple Bixi, Jahrein, Rarin, Unlost, Efe Uygaç, kendine müzisyen, Anna Deniz, Ataberk Doğan, Mehmet Emre Yıldız, Vural Üzüm, Neto Toprak, Neo Toprak, Sarı Mikrofon.
Bak gene beni doğru okudu gibime geldi.
Bu isimleri okur musunuz?
Tamam. Uh, V T C N, Ren, pqueen, jrokez, jrokez, okay.
Beni hep doğru okuyorlar.
Hype, Purple Vixie, onu biliyorum ya Rain, Ray, Rainy, Unlost, Efe Uygaç, Kendine Müzisyen, Anna Deniz, Ataberk Doğan, artık M neyse, Emre Yıldız, Vural Üzüm, Neo Toprak.
Chucky.
Vitigen abi, Vitigen, Elraen, e, pqueen, Joker, Happy, gerisi
<laughs> Joker. Joker çok iyi. Hadi bakalım. Bundan sonra Jirox'ta aralıksız makaralar dönsün. Makaralar dönsün.
abi çok şey ya. Vural Üzüm, Net, ne?
Ama ya onun ikinin de makarası orada yani, öyle düşün.
Neto Park, Sarı Mikrofon, en sevdiğim. Ataberk Doğan, M. Emre Yıldız.
Vitican, Errain, Pugian, Çurikes, Heype,
Ben yedi bir şey söyleyeyim mi? Ben yediden yetmiş yediye abi ben doğru okunuyorum. Ben onu bunu bilmem. Ben çok iyi nick seçmişim. Ben aşırı iyi nick seçmişim. Ağızdan dolayı, yani yörenin ağzından dolayı şey olabiliyor, dönmeyebiliyor diller. Ama yani mesela hani Q G şeklinde falan çıkabiliyor. Ama ben on numara nick seçmişim. Tanımayan bile tanıyormuş gibi <laughs> okuyor.
Jahrein, Unlost, Efe
Pokimane ajanı amcamız hariç.
Uygaç, kendine müzisyen zaten ünlü olmuş. Anna Deniz hastasıyız. Ataberk Doğan, Mehmet Emre Yıldız, Vural Üzüm, P U B G.
Oha çok iyi. Bu abilerin bilmesi çok iyi.
Twitch'te takılıyor musun?
E, evet ara sıra.
Buradan kimleri tanıyorsun?
Abi Elraen, e, Vıtıcın, pqueen, e, Vural Üzüm yazmışsınız sanırım. Vural Üzül. Üzül o. Üzül. E, bu e, yanlış kişi mi? pqueen, jrokez, Hype. Purple Bixi, Jahrein, Rırane, Unlost, Efe Uygaç, kendine müzisyen, Anna Deniz, Ataberk Doğan.
Bir dakika. Kız gerçekten Vural Üzül adamın adı. Üzüm değil.
Vural Üzüm diye biri yok. Vural Üzül. Çocuk geldi iki dakikada düzeltti ya herkesi.
E, Mehmet Emre Yıldız herhalde. Vural Üzüm, <coughs> Neo Toprak.
V T C N, Elrin, Pikun, Jrokez, Hype, Purple Bix, Şaren, Pre, Unlost, Efe Uygaç, Kendine Müzisyen, Anna Deniz, Ataberk Doğan, Mehmet Emre Yıldız, Vural Üzüm, Neo Toprak.
Pokimane ajanı olduğu için dinliyor fark ettiyseniz arkada.
Vıtıcın, Elraen, pqueen. Bunu bilmiyorum. Hype, Purple Big, bunu, bunu da bilmiyorum.
Beni biliyor mu? Bu da <laughs> bu.
Jahrein, bunu da bilmiyorum. Unlost, Efe Uygaç, kendine müzisyen, Anna Deniz, Ataberk Doğan, Emre Yıldız,
Bu ya. His geldi, pqueen diyecek, bebişim diyecek, aşkım kıymetli baby babişkom öpüyorum seni diyecek. His geldi içime, durun. Durun herkes dursun.
Vural Üzüm, Neo Toprak, Sarı Mikrofon.
Favorin hangisi?
Elraen. Çünkü eğlenceli bir adam. Yani gayet havalı. <laughs> pqueen de onu da çok seviyorum.
Haşmetli baby babişkom de. Haşmetli baby babişkom de. De. Baby babişkom. <laughs> Ay bak. Bak o ağzınıza sokak ortasında bu mikrofonu dayarlar. Önünüze de önünüze de benimle ilgili bir şey getirirler. Adımı pqueen yerine Haşmetli Baby Babişko şeklinde okumazsanız yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Hakkımı haram edirem. Edirem haram edirem. Hepinize hamınızı toplarım haram edirem. Mesela şöyle olacak yani. Vıtıcın, Elraen, Haşmetli Baby Babişko, Ciro. <laughs> Biz bu şekilde, biz bu şekilde ilerleyeceğiz. Kas yaparsam eğer o süreç içerisinde bir daha yapılırsa kaslı Haşmetli Baby Babişkom şeklinde okunursak daha da tadından yenmez. Sözünü aldım. Sözünü aldım. <laughs>
Vıtıcın'ı da seviyorum. Kendine müzisyeni de seviyorum. Jahrein hepsini izlerim yani. Genel olarak izliyorum.
Ay, Amel notebook'um kapandı amına koyayım. Geldim. Geldim. Klip atsanız. Klip atsanız.
Abi çok teşekkürler bu arada. Hepimizin en mükemmel klipleri konmuş.
Çok iyiymiş bu arada. İnanılmaz bir klipmiş.
Ay.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok konuşulan mikrofonu.
Aa, ses değişmiş. Ses değişmiş. <clears throat> Amel Notebook Closet.
Eğer ki gitmek isterseniz efendim şöyle kopyalıyor sizlere iletiyorum. Buyursunlar. Buyursunlar, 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 buyursunlar. Ya sarı mikrofonu videoları zaten genel olarak çok çok komik oluyor ama. <clears throat> Haşmetli Poyraz abi olur mu? Olur. O da olur. Ben ona da